Efendim, yurt genelinde kuraklıkla mücadele edilirken İzmir'de su kesintilerinin süresi de otuz bir Ağustos'a kadar uzatılmıştı. Peki bu susuzluk ne kadar sürecek? Kentte kalıcı bir çözüm olacak mı? Tüm bunları Demirören Haber Ajansı muhabiri Seza Nur Alpdündar uzman konuyla değerlendirdi.
İzmir'de kuraklık ve yağış azlığı nedeniyle barajlardaki su seviyesi her geçen gün düşüyor. İzmir'in içme suyu ihtiyacının büyük bir bölümünün karşılandığı Tahtalı Barajı'nda su seviyesi şu anda yüzde altı nokta yetmiş bir. Konuyla ilgili Profesör Doktor Doğan Yaşar'la konuşacağız. Evet hocam, barajların durumu, özellikle Tahtalı'nın durumu hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Evet, e, şu anda Tahtalı yüzde altı nokta yetmiş bir ile e, oldukça çok çok düşük seviyede. E, sanırım haftaya yüzde beşi göreceğiz. E, e, ama zaten bu yıl Türkiye'de müthiş bir kuraklık var. Son elli iki yılın en kurak yılını yaşıyoruz şu anda. yüzde yirmi sekiz gibi eksik yağdı bu su yılında. Geçtiğimiz sene bu rakam yüzde altı idi. Bu sene ciddi olarak bütün Türkiye'de e, oluşan bir kuraklık bu. Yalnızca İzmir değil. Nereye bakarsanız bakın çok ciddi, yani Bursa, İstanbul'da yavaş yavaş tehlikenin içine girmeye başladı. Ankara'da girmeye başladı. Bütün Türkiye için aslında bir uyarı bu. Doğanın yaptığı son uyarı. E, suyu düzgün kullanın, suyu bilimle kullanın. Çünkü nüfusumuz çok artıyor. Ciddi olarak e, Türkiye nüfusu e, altmışlarda işte yirmi yedi milyondan günümüzde seksen beş milyon, üç kat arttı. Yani bu kadar insana gıda için su lazım, kullanım için su lazım, enerji için de su lazım yani. E, ama maalesef yağışlar e, o kadar çok artmadı. Her bir derecede küresel ısınma dönemlerinde yüzde iki gibi yağış artar. Mesela bin dokuz yüz yetmiş yetmiş dokuz arası e, yıllık ortalama altı yüz dokuz kilogramdır Türkiye'deki yağış. Bu iki bin on iki bin on dokuzda e, yaklaşık altı yüz otuz kilograma çıktı. Çünkü küresel ısınmanın avantajı ama, ama nüfus öyle bir artıyor ki yani su yüzde iki artıyor, şey, e, şey yağmur, ama nüfus yaklaşık her kırk beş yılda bir yüzde yüz artıyor. Bu nedenle bizim suyu artık bilimle kullanmamız lazım. Tarım ürün desenleri, yirmi beş havzamız var. Hepsinde devlet tarafından belirlenmesi lazım. Yağmurun yağdığı yıllarda farklı tarım ürün desenleri, kurak yıllarda farklı ürün, tarım ürün desenleri. Suların barajlardan kesinlikle ve kesinlikle artık kapalı ortamda tarlalara gelmesi lazım. Bunu yaparsak zaten yüzde altmış beş gibi bir tasarruf yapmış olacağız şeylerden. Gri su kesinlikle ve kesinlikle tarlalara geri kazandırılmalı tarımda. Ee, Amerika'da zaten iki bin on üç yılında başladı yani büyük ölçekli gri su e, programları başladı. E, bizde de yapılması lazım bu büyük ölçekli gri su olayların, çünkü e, örneğin bu şeyde her gün e, Çiğli'den yaklaşık beş yüz bin metreküp bir, bir suyu biz denize bırakıyoruz. beş yüz bin metreküp. Biz bunu artık Menemen ve Gediz Ovalarına vermemiz şart. Yani suyu artık bilimle kullanacağız.
E, yoksa işimiz çok çok zor.
Peki hocam, tedbirler alınıyor. altı Ağustos'ta planlı su kesintileri başladı. İzmir'in kaç günlük suyu kaldı ve günlük ne kadar su veriliyor?
Şimdi İzmir'in suyu şu anda on dokuz milyon metreküp su kaldı burada Tahtalı'da. Ee, yani bu oldukça çok çok az, bana göre bitti <laughs> ile aynı şey şeyde yani artık e, bunun konuşacak bir tarafı da kalmadı. Ee, yaklaşık olarak biz buradan şu anda iki yüz yirmi bin metreküp falan çekiyoruz yani şeyden. E, ne yapıyor işte bir elli gün falan yapıyor. Sırf bugünkü çekmeyle elli gün yapıyor. iki yüz bin metreküp çekmeyle o civarlarda yapıyor ama su bitti. Yani su gerçekten bitti artık. E, suyun ille de son damlasına kadar beklemek de gerekmiyor bu konularda. Su zaten eğer bir yılın altına düştüğü zaman mesela şeyde e, Tahtalı'da su yüzde yirminin altına düştüğü zaman aslında e, direkt olarak suların kesilmeye başlanması gerekir. Çünkü biraz su da rezerv olarak kalması gerekir. Yani hem e, yer altına rezerv olacak hem yer üstüne biraz rezerv olacak ama maalesef e, onu yapmadılar ve şu anda e, otuz birine kadar uzattılar e, su şeyi kesintilerini. E, sanırım e, bu sene yağışlı geçecek ama e, bu sene yağışlı geçmesi demek e, barajın dolması falan değil. yüzde yirmi dolarsa çok çok iyi. yüzde yirmi.
Teşekkür ederiz hocam. Profesör Doktor Doğan Yaşar'dan konuyla ilgili detayları öğrendik diyelim ve sözü size bırakalım.